Değerli tüketiciler merhabalar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Değerli arkadaşlar, eğer ki kombimizin ekranında bu tür bir hata kodu var ise muhtemelen kombinin elektronik kartından kaynaklı bir problem olduğunu söyleyebiliriz. Yani eğer ki kombimizin ekranında bu tür bir hata kodunu gördüğümüz zaman direktmen elektronik kart, hemen şurada örnek bir kombi elektronik kartı getirdim sizler için. Bu kombinin elektronik kartından kaynaklı bir problem olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, peki kombinin elektronik kartında neden bu tür bir hata kodu veriyor? Bu konuya özellikle değineyim. Eğer ki dairemize 220 volt, yani şehir şebekesi olan 220 voltun altında veya üstünde bir voltaj kombiye geldiği zaman kombi elektronik kartına zarar verir ve bu tür bir hata kodu ekranda belirir. Değerli arkadaşlar, hemen şurada görmüş olduğunuz gibi bakın. Yakından baktığınız zaman işlemciler, kondansatör vesaire bir sürü parça var değerli arkadaşlar. Bu parçalardan kaynaklı olarak bir voltajdan kaynaklı, yani bir hata oluyor ve bir zarar oluyor. Bu tür bir hata kodunu görüyor. Peki biz bu tür bir hata kodunu gördüğümüz zaman direkt kart mı değiştiriyoruz? Tabii ki hayır. Yani çünkü kombi içerisinde hemen hemen en pahalı parçalardan biri diyebiliriz. Yani kombi elektronik kartı çok çok pahalıdır. O yüzden değerli arkadaşlar, biz genelde tamir işlemine gideriz öncelikle. Çünkü müşteriyi masrafa sokmanın lüzumu yok. Tamirlik bir işlemi var ise biz tamir ediyoruz veya dediğim gibi bunun içerisinde de bir programlama vardır. Bu programlamanın içerisine girip bu hata kodunu silebiliyoruz. Bu tür bir işlem yapabiliyoruz. Tabi bu bütün kombiler için geçerli değil bu anlattığım bilgiler. Bazı kombilerde direktmen mecburiyetten kart değişimi yapabiliyoruz. Bu arada detaylı bilgi ve kart tamiri için hemen şuradaki numaradan bize ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Peki kombimiz garantili ve bu tür bir hata kodu belirdi ekranda. Bu durumda ne yapacağız? Ve bu hata kodu garanti işlemine girer mi? Değerli arkadaşlar, eğer ki kombimize bağlı olarak bir kombi regülatörü var ise veya dairemizde bir kaçak akım rölesi var ise bu tür bir hata kodu garantiye girer. Çünkü yetkili servis gelip de bir bahane bulamaz. Çünkü baktığınız kombinin regülatörü var. Yani biz elektriksel olarak bütün dengeleri koruyup kombimizi koruma altına almışız. Fakat kombinin ekranında bu tür bir hata kodu beliriyorsa bunu gelen yetkili servis garanti kapsamına alması gerekiyor. Sizleri bilgilendireyim. O yüzden evinize gelen teknik servis her ne olursa olsun bu tür bir hata kodunu gördüğünüz zaman direktmen kart değiştireceğim mantığıyla gitmeyin. Çünkü dediğim gibi kart çok çok pahalıdır. Hemen abi gelip kartını değiştireceğim karttır vesaire gibi bir şey söylüyorsa bir araştırmanızı yapın öncelikle. Yani birkaç bir servisle gerekirse bir görüşün. Çünkü dediğim gibi hemen hemen kombilerin %70'inde kart tamir işlemi düzeliyor. Yani kart tamiriyle bu tür bir hata kodunu düzeltebiliyoruz. Geri kalan %30 kısmında kart değişimi olabiliyor. Ondan da tamiri mümkün olmadığı içindir. Değerli arkadaşlar, umarım sizlere yardımcı olmuşumdur. Beni takip ederseniz çok çok mutlu olurum.
Sormak istediğiniz farklı bir konu var ise yine bana buradaki numaradan ulaşıp yardımcı olabileceğim bir durum var ise sizlere yardımcı olurum. Videoyu beğenip bana yorum yaparsanız, güzel yorumlar yaparsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.